Aklıma bir soru geldi. Hemen İrfan Bey'e bir soralım hemen. Hızlıca. Merhaba İrfan Bey, kolay gelsin.
Merhaba.
Ee, bir soru soracağım size.
Kolay gelsin.
Ee, sizin arılar Konya'da oluyor mu?
Tabii. Çok güzel olur. Konya'da Konya'da Mustafa Boyacı abimiz var. O senelerdir çalışıyor. İstersen bize çok güzel video atmış.
Örnek olarak onu izleyelim o zaman, öyle mi?
En azından onu bir izlersek onlar, onlarca var öyle. Bir tane bir izleyelim bakalım ne olacak.
Hadi bakalım o zaman.
Haydi bakalım.
Kolay gelsin.
Selamünaleyküm. Başka bölgedeki arımızı açıyoruz. Nasip olursa buradaki bal durumuna bakacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tasir Rabbi bil hayır. Ya Rabbi hayırlısını verin. Bismillahirrahmanirrahim. Tüm arıcı arkadaşlara bol bereketli sezonlar dilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda arı kuşları da geziyor. Tepemizde sesleri var. Kovanın içine de çek. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arımız İrfan Nacak'ın arısının yavrusu. Geçen seneki almış olduğumuz anaların balı. Bakın maşallah. Subhanallah. Yani arının uysallığı bir taraftan, bal verimi bir taraftan. Yani elli tane arıya bakmayın. yirmi tane, on tane arıya baktınız mı elli tane arının alacağınızdan daha fazlasını alırsınız. yirmi taneye baktınız mı yüz tane arıya bedel yani. Allah'ın izniyle. Bakın maşallah. Subhanallah.
Yani bal siparişimiz olmasa ben bunu da bir, bir on on beş gün daha bekletmeyi düşünüyordum ama bal siparişimiz olduğu için almak zorundayım. Hay maşallah, hay maşallah. Hay maşallah. Şu arı diyor ki balın üstünde arı yok. Arkadaş, bir suacı evin suasını bitirdikten sonra o evde beklemenin bir anlamı var mı? Veya odada beklemenin bir anlamı var mı? Yani bu arı bunu bitirmiş. Bitirdiğinden dolayı mecbur diğer boş çıtalara yöneliyor. Maşallah, maşallah. Bu da kara kovanımız.
Yani buradan balımıza bakabilirsiniz. Herkese bol kazançlar dilerim. İrfan Nacak'ın arısından şaşmayın arkadaş. Ben alıyorum, siz de alın yani. Hadi hayırlı günler, bol kazançlar dilerim. Allah